Merhaba arkadaşlar. Bugün Denizli Çal Bayıralan mahallesindeyiz. Kekik dikimi yapıyoruz. Kekik dikimi bu şekilde oluyor. Traktörümüz çok yavaş bir şekilde sürüngen viteste. Takviye vites çok seri geldiği için sürüngen vites olması lazım. Fidelerimiz şu an tam karşınızda gördüğünüz kırmızı varilin içinde su var. Fidanlarımıza can suyu veriyor.
Kulağı kıssın. Kulağı kıssın yapma bu.
Bu şekilde arkadan gelen kişiler de dikilen fidanları hava almaması için ayağınla çiğniyor, sıkıştırıyor. Burası da dikilmiş hali, çiğnenmiş hali. Gördüğünüz gibi sıralarımız ip gibi düzgün. Karşıda gördüğünüz iki tane tankerimizden fidanlarımız için can suyu veriyoruz. Burada gördüğünüz ekranda da fidanlarımızı ilaca batırıyoruz. Kurt yememesi için ve fidanların kökleri canlanması için. Şu an hava sıcak olduğu için fidanlar biraz bayıldı gibi ama can suyu olduğu için iki güne kalmaz kendini toparlar. Bulunduğumuz yerin rakımı yaklaşık bin iki yüz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.